Merhaba arkadaşlar. Merhaba Ege. Sana da. <laughs> Merhabalar. Neredesiniz? Mira Hanım.
Mira söyle.
Mira hiç kendinden geçmiş. Harry Potter'ın stüdyolarındayız. Birazdan içeriye gireceğiz. Mira incelemede. Harry Potter burada çekilmiş.
Alttan baksana zincirlerine.
Of, ayaklara bak. Aa, tam altındayız şu an.
Harry Potter burada çekilmiş.
Kıyafetlerine bakmak istiyor musun? Bak orada giydikleri kıyafetler.
Bak şuradaki kadınlar. Ah garibanın odası.
Evet, burası yemek yedikleri yer mi Mira?
İşinizi gelin dedi.
Ha?
Bunlar da şeylerin kıyafetleri, gerçek kıyafetleri.
Gerçek kıyafetleri ve okulun yemek yediği yer değil mi? Nasıl dört mü?
Hello everyone, I'm pleased to have
Ha, arayı açık bırakmışlar herhalde.
Now, I know you have only been in here mere moments, but I'm sure you couldn't help but notice all of the things that you never saw on screen.
Gezilsin diye.
Let you into the first secret of the day.
Adamın küçükken giyinmiş.
But first, can anyone tell me who this lovely costume belongs to? Fabulous! This is the costume of our
Bu neymiş? İksirler.
Ha, parti şeyin, balonun
Balonun ha. Oo, şuradan da iksirler akıyor Mira.
şeyin giydikleri.
Şelale buldum. Ha?
Hermione'nin ve şeyin.
Harmony'nin mi? Baksana şelale buldum, gel.
Nerede?
Ay tavşanlara bak. Çikolata mı onlar?
Çikolata evet. Ay. <laughs>
Makyaj ve saç yapımları.
Harry Potter'ın yarasına bak.
Nerede? Ha, yara kalıbı. Kullanılan malzemeler. Saçları gördün mü?
Bak bıyıklar, sakallar. Mira. Vay vay vay.
Sen bileceksin onu.
Senin bilmen lazım.
Neden mi?
Seyretmedin mi? 6 tanesini.
Hayır, ben <laughs> 4 tane izledim.
Kazan şu anda sihir yapıyor herhalde.
Bak diğeri tam karıştırıyor. Bak o daha iyi karıştırıyor.
<laughs> Şu ben yeşil iksire bakayım.
Evet, daha güzel.
Oo. Kendi kendine bak. Kim yapıyor acaba şu an?
Anne gelsene bize.
Efendim?
Şurada fotoğraf çekiyorsun.
Ha. Tamam. Vay.
That's real magic.
Vay. <laughs>
Benim şeyim burayla. Gel şey çekelim. Şurada fotoğraf çekelim.
Bak gel bak yeşil.
Yalnız geride bıraktık ya bir yer, oraya da bakacağız.
Ha, dönüyor.
Dönüp oraya gideceğiz. Aa! Abi arkasında şey varmış bunun.
Yaklaşsanıza bir oraya.
Arkasında şey varmış. Aa, kırmızı.
You use a screen, coloured screen and a chroma screen to separate an element from the background.
Arkana dön anne, arkana dön.
We then extract the green or blue and reveal the new background.
Ah, kim örüyor onu?
Ben
<laughs> Ya sen mi yapıyorsun? Başladı.
başlattım.
Your knee bent, front nice and straight, and the arm above the head, the clean curve, the one aimed directly at the enemy. Bring the one forward of the head and whip it back. And now let's try
Sihir yapmayı öğreniyorlar. <laughs> Öğrenin de yaparsınız evde.
Stay low, bring your left side across and your left arm to protect your center. Keep your eye on the target at all times.
<laughs>
Yerler boş yerler.
Ormana mı giriyoruz? Ay, yerler yumuşacık.
Anka kuşu diyorum ya bak.
Oo, sisler, puslar.
Aa, oo. Gece oluyor.
Aa.
Bu Hagrid'in arkadaşı at, yarı at yarı insan.
Of, kapkara bir yere girdik bakalım.
Örümceklere bak anne. İğrenç.
Kapkara. Ay. Geliyor. Ay.
Her yerden geliyorlar.
Ay, her yerden. Iha.
Anne bak şu.
Hogwarts Express'e geldik. Aa, süper. Mira, hangi duvardan yok oluyordu bu? Bir duvardan geçiyordu falan.
Evet, bu tarafta.
Aa bak çekiyorsun.
Hangi duvar?
Şurası geçtiği duvar.
Geçtiği duvar mı? Burası mı geçtiği duvar?
Şurada.
Hadi geç istersen.
<laughs> Gerçekten geçiliyormuş.
<laughs> Gel bakalım. Gel, trene de giriliyor.
Giriliyor mu?
Evet. Trene binebiliriz.
Koş, geç kalacağız.
Koş.
Ben
Trene yetişiyoruz şu anda. Koş Mira. Nereye gidiyordu bu?
peki bu gerçek mi?
Hangi durakta ineceğiz? <laughs>
Bir tek Hogwarts'ta gidiyor zaten.
Gerçek gerçek, evet, çektikleri Hogwarts'a gidiyor. Hogwarts'ta ineceğiz.
Bu çektikleri şey.
Evet bak. Valizleri, saati, saat kaçtaydı?
Pardon, Express'e buradan gidiliyor bak.
Ha, buradan gidiliyor.
Onu alıyorsun.
Fotoğrafını çekeyim mi?
Onu alıp ittiriyorsun.
Hadi bakalım, sen gir sonra da. Evet, duvardan geçip gidecek. Mira, el salla bize Mira. Görüşürüz. Mira! Mira! Ay, kucağında da fare var Mira.
Neydi onun? Scrabbles.
Farenin adı mı? <laughs> Harmoni mi o?
Harry ve Ron, Hermione, Harry.
Şimdi dışarı alandayız.
Galiba bitiyor
Bu neydi Mira?
Bir gün evden kaçıyordu, onu Hogwarts.
Nereye gidiyorlar?
Bir gün evden kaçıyordu.
Ha.
Bunu şeye götürüyordu. Kötülerin yeni o.
Evden kaçıyormuş, otobüse biniyormuş. Harry Potter'ın evindeyiz. Buradaydı değil mi deminki yer şey? Merdivenin altında.
O anne. Ya. Şeye bakar mısın?
Oo.
İşte şey yağıyor.
Mektupların yağdığı an. Süpermiş.
Evet.
Bu bahçede mi uçuyordu?
Şişip. Ha, şişip böyle uçuyor.
Kadının şişip uçtuğu bahçeymiş bak. Burası Şenay, öğren.
Şişip.
Şişip uçtuğu yer.
Bunlar acaba neydi?
Anne.
Evini şöyle de çekelim dışarıdan.
Baba çok güzel ya.
Harry Potter'ın evi.
Şuraya gireceğiz. Şunun içinden geçip.
Hadi geçelim. Neyin içinden geçeceğiz?
Ve bunun içinden geçip oraya gidelim.
Hadi gidelim. Şurası ne Ege?
Ne?
Burası nedir?
Bacası. Mira nerede?
Burada Voldemort'un suratı var mıdır?
Efektlerle gösteriyor.
Ha şeyi.
Sen yapıyor şey kendin geçiyorsun onu.
Öbürünü yap.
Ötekini de yap. O da güzel. Başka bir şey yap bakalım. Bir elini kaldır. Ha.
Tatlılığına bak. Dobby çok tatlı. Gözleri dev gibi.
Kitapları gösteriyor. Bak hareket ettiriyorlar ya. Bak şu kahverengi de oynuyor bu arada.
Hangi kahverengi?
Öndeki. Bu çiçeğin adı neydi?
Çiçek değil o.
Bunlar da dobiler.
Kullanılan Dobby o olamaz çünkü Dobby'nin gözleri küçük böyle.
Öyle mi?
Bak bu olabilir. Kullanılan Dobby buymuş.
Bunlar?
Ay bu da şey işte. Tom Riddle'ın vadisiyle savaşırkenki şeyi.
Nereye gidiyoruz?
Slytherin simgesi.
Bak, deminki örümcekler. Bak yapılışını gösteriyor Mira.
Basilik istiyor.
Bak kuşun yapılışına.
<laughs>
Gördün mü? Çok güzeller. Bunların hepsi plastik makyaj. Suratlar süper.
Çok güzel.
Bunların isimlerini biliyor musun Mira?
Ne?
İsimlerini biliyor musun?
Bunların ismi
Ay, ipler çok güzelmiş.
şey, Elf yani de.
İşte makyajları yapılmış oyuncuların oynarken son halleri. O protezlerin uygulanmış halleri Mira.
Ha, arkana bak.
The live casting process begins with mixing up silicone and applying it to the face.
Evet, şimdi bankadayız. Bak işte burada çekiyorlardı. Boyna diyorsun ya, gerçek mi gerçek mi?
In the main area and do a bit of overmarking.
Just tints the glazes and makes the glaze go.
We go through a process of rotoscoping his 50 performance with a computer version of himself.
Burası ne odası Mira?
We can then have the treasure
Bankanın kasası
Bilmiyorum.
interact with so it can actually collide with
mı?
Geliyor bak.
Mira bir şey geliyor.
Gerçekten geliyor gibi görünüyor. Gerçekten geliyor gibi.
Bir ses. Of.
Aa bak gördün değil mi kafayı?
Ay. <laughs> Of. Rüzgar da iyiymiş. Sokakları görünce elimi tırmaladım Mira. Sokaklar çok güzel. Ay süper sokaklar.
Evet.
Ha?
Sopa dükkanına girelim diyor.
Ay bak süpermiş. Şakacı dükkanıymış burası da. Buradan şeyi mi alacağız? Süpürgeyi mi alacağız?
Şeker.
Aa.
Öyle değil lan.
Hı?
Send it in a load of photos and say, guess where it is.
Yakından gösteriliyor bazen o zaman nasıl?
Evet, şimdi bitti gezimiz. Mağazasındayız. Mağazadaki her şey Harry Potter Mira. Gözlükleri var, gördün mü?
Nerede?
Bak.
Mona, you have my phone?
Gözlükler, kupalar, tişörtler.
Alabilir miyiz?